Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gene bir ziyafet günü. Buyurun. Ne yaptınız?
Ay peynirli.
beş dakikada yoğrularak
Koca bir yalan.
top <laughs> toplamda on dakika süren bir içli köfte denememiz oldu.
Çat kapı misafire hızlıca yapılabilecek bir tarif.
Evet, yaklaşık saat yedi buçuk sekiz gibi başlasak bir saattir sürüyor ama hızlandırılmış hali beş dakika sürdü.
Aa, kağıt kapağı. Hı hı.
Öyle bir video vardı. Piştikten sonra tekrar görüşmek üzere. Abonelik istiyor muyuz?
Hayır, hiçbir şey istemiyorum.
Like atmayı unutmasınlar.
Tamam, unutmayın. İşte bu kadar emeğin sonu derin yağda pişiyor. Var mı yorumunuz?
Afiyet olsun.
Instagram'ı takip edenlere
Afiyet olsun. Her gördüğünüz inanma.
her gördüğünüze inanmayın. beş dakikada böyle atıştırmalık içli köfte falan olmuyor.
Evet, biz, bizim çok fazla yaptık onları.
Anlat.
Peynirli.
Dış ses.
İncir içli köftelerimizi yaptık. Bilerek bu şekilde verdik. Çünkü biz böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyoruz. Burada turşularımız var. Burada da nefis böreğimiz var.
Neydi?
Maydanozlu peynirli böreğimiz var.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Limonu sıktınız mı? Limon sık Elif. Mükemmel gider. Ben nar ekşisi de sıkayım diyorum ya. Ha?
İçine mi?
Ha. Limonlu nar ekşisi.
Yerken koy. Koy.
O zaman çiğ köfte için verdiklerini kullansana, daha kolay kullanırsın.
Öyle yapacağım. Börek makasını alabilir miyim?